Ruhtur.
Çanakkale'nin önemi çok büyük. Çünkü Osmanlı-Rus Savaşı'ndan itibaren yaklaşık otuz yıl cephelerde sürekli yenilen Osmanlı ordusunun nakıs talihini işte bu ruh, Çanakkale ruhu yenmiştir ve daha sonra da Kurtuluş Savaşı'na giden yol açılmıştır. Arkasından da Cumhuriyet. İşte Çanakkale bizim için çok önemli bir mihenk taşıdır. Bugün bu anlamlı günde bu güzel gösteriyi hazırlayan arkadaşlarımız sağ olsunlar, bunu bir kere daha bizlere yaşattılar. Çok duygulandık. Kendilerine huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum.
Büyük salon istiyoruz.
Yapıyoruz bir tane daha. Geliyor. Hemen, hemen onun da müjdesini vermiş olalım. Kurşunlu Meydanı'ndaki yıkılan bir nolu hizmet binasının yerine salonlu bir kültür merkezi geliyor.